Kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri zaten ülkemizde tavan yapmış vaziyette maalesef. Yani erkeklerin kadınları öldürmeleri için herhangi bir bahane, yani bir mazeret, bir sebep gerekmiyor. Yani buldukları her türlü sebepte şiddetlerini, öfkelerini kadınlara yönlendiriyorlar maalesef bu ülkede. Karantina günlerinde biliyorsunuz daha da zor. Sürekli evde iç içe olmak zorundasınız erkeklerle. Yani sayılarla da baktığımızda aslında kadın örgütlerinin yayınladığı sayılarda ilk 20 gün, karantinanın ilk 20 gününde öldürülen kadın sayısı 21. Yani bu sadece aslında cinayetler bize geliyor. Hani biz şiddet gören kadınları bilmiyoruz. Evde kaç kadın şiddet görüyor, ne türlü şiddete maruz kalıyor. Ve maalesef hani normal zamanda gidip bir yerlerden yardım isteyemeyen kadınlar karantina günlerinde hiçbir yerden yardım istemiyor. Ulaşabilecekleri hiç kimse yok. En yakınının evine bile gidemiyorlar maalesef bu karantina günlerinde. Çok ürkütücü rakamlar var aslında. Ve buna karşılık ne yapabiliriz? Bunu aslında yereldeki bütün kadın örgütleriyle, bütün kurumlarla bir araya gelerek bunu ortak tartışıp bir çözüm yolu bulmamız gerekiyor. Şöyle bir şey tabii ki düşük gelirli insanların çok olduğu bir ülke burası maalesef. Hani her geçen gün bizim gelir seviyemiz gittikçe düşüyor. İnsanlar gündelik işlerde çalışıyorlardı. Günübirlik işlerde çalışarak yaşamlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Hani fabrikada çalışanlar için de öyle. Zaten ekonomi gittikçe kötüye gitmişti. Bu karantinayla birlikte aslında ekonomi tamamen batmış vaziyette. İnsanlar gündelik işlerini, yani bütün her yer kapalı. İş yaptıramıyorsun. İnsanlar zaten hani bu salgından dolayı da ciddi tedirginlik altındalar. Bir iş yapmak isteyince kimseyi çağırıp yaptırmak da istemiyorsun ve bu gündelik işleri yapan insanlar artık işe gidemiyorlar maalesef. İşte lokantalar kapalı, iş yeri, kafeler kapalı. Dersim'de de zaten bu günübirlik işlerde çalışan bu hizmet sektörü ağırlıktaydı. Böyle olunca da tabii ki insanlar evine ekmek götüremiyor. Bir yerde çalışamıyor. Faturası birikti, ödemeleri birikti. Ama maalesef bütün her yer kapalı ve insanlar işe gitmemedikleri için de bir sürü ödemeler birikiyor. Eve ekmek giremiyor, yemek giremiyor ve bu bir şekilde insanlarda psikolojik bir gerginliğe neden oluyor. Ve bunu da ne yapıyor? Birbirine çatarak ya da tartışarak, şey yaparak evde bunu bu şekilde gidermeye çalışıyorlar. Bu da şiddeti arttıran nedenlerden biri. Dik durmaya çalışıp hani elimizden geldiğince bulunduğumuz yerde kendi etrafımızdaki kadınlara, yanı başımızdaki kadınlara yardım ederek, her kadının aslında apartmanda oturan kadının kendi apartmanındaki kadınlarla dayanışarak, mahallede en azından birkaç bildiğimiz kadınla dayanışarak, birbirimizle dayanışarak aslında bu dönemi bu şekilde atlatabiliriz. Dayanışma Özverili, içten gelen bir dayanışma, kadınlar arasındaki bir dayanışma aslında kadınların bu zor günleri atlatmasında en büyük yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir şey, yani bu sadece karantina günleriyle ilgili bir şey değil aslında. Bundan önceki sürece baktığımızda da Türkiye'de hiçbir zaman kadına yönelik şiddet vakalarında devletin ya da diğer birkaç kurumu bunun dışında tutarak devletin bu konuda çok bir fazla şeyi olmadı. Yani kadınlara yönelik bir desteği olmadı. Yeterli değil. Kadın başvuruları birçok şekilde kadınlar bu ihbar hatlarına başvuruda bulunuyorlar ama bunların geri dönüşleri hep bir şekilde sadece uzlaştırma babında oluyor. Yine sığınma evlerine giden kadınların sığınma evlerindeki bilgileri çok fazla gerçekten gizli tutulmuyor. Hani insanlar yine bazen öyle haberler okuyoruz ki sığınma evinde gidip adam öldürebiliyor ya da şiddet uygulayabiliyor tekrar. Yani bundan önce de aslında bu hizmetler çok yeterli değildi. Bu dönemde de hiç yeterli değil. Yani bunun sadece devletle alakalı değil. Çoğunluk tabii ki devletin şeyinde olması gereken bir şey. Yani her vatandaşının korumak zorunda devlet. Kadınlar da bunun en çok şiddet gören, en çok ezilen kesim olarak bu ülkede kadınları da daha fazla korumak zorunda ama maalesef devletin bu konuda çok pozitif bir karnesi yok. Yani çok iyi bir karnesi yok. Bugüne kadar yoktu. Bundan sonra da çok olacağını düşünmüyorum. Hele bu karantina günlerinde yani çalışanlar da kendilerini bir şekilde karantinaya çekmişler. Hizmetler böyle askıya alınmış vaziyetteyken de çok şey gelmiyor bana, iç açıcı gelmiyor aslında. Evet, kadınların bir şekilde yalnız başına bırakıldığını düşünüyorum. İlimizde de hani böyle destek hatları var. Yani bizim kadın platformumuz var ama tabii kadın platformu çok fazla kurumsal bir şey olmadığı için, aslında bir kurumsal özelliği olmadığı için çok fazla bu şeylere hani telefon verip bizi arayın falan gibisinden böyle bir şey yapamıyoruz ama belediyenin bir kadın şey var, birimi var. Geçen gün bunu önerimizde yaptık aslında. Bir kendi grubumuzdan belediye böyle bir şey de önerdik. Hani belediye kendi telefonlarını bu şekilde daha da aktifleştirmek durumunda. Yani gerek yani anonslarla bunu duyurusunu yapabilir. Gerekse sosyal medya hesabından daha fazla bu kadın biriminin telefonlarını daha da güncelleştirerek aslında Dersim'deki kadınlara ulaşabiliriz. Ama dediğim gibi en önemli dayanışma komşuluk dayanışması aslında. Yani bu telefonla ya da kurumlarla yapılacak bir şey değil. Her insanın kendi komşusundan haberdar olması gerekiyor. Onun gördüğü şiddeti bir şekilde kendisi, kadın tabii çekiniyordur, belki kendisi bildiremiyordur ama komşusunun bu görevi yapması, birlikte dayanışarak aslında bu günleri en iyi şekilde atlatacağımıza inanıyorum.